Şimdi Mehmet Şimşek bugün tabii çok tepki var hafta sonundan bu yana bir kamuda tasarruf tedbirleri, ne derler, kararnamesi mi derler, onu açıkladı. Enes Hoca bakıyordu detayına. Enes Hocam baktın mı detayına? İnsanlar hep şunu söylüyor. Kardeşim e, maşallah e, saray güldür güldür elektrikleri yanıyor. Herkesin altında kamuda son model araba, helikopterlerle geziyor millet. Ulan biz vergi ödeyeceğiz, ödeyeceğiz, ödeyeceğiz. E, yukarıda sarayda şey sürecek. Bütün şatafat sürecek. Bu nasıl iş diyor insanlar. Bu kamuda tasarruf genelgesinden ne anladın?
Öncelikle şuna dikkat etmek lazım. Bu yeni bir genelge değil. iki bin bir yılında yayınlanmış bir genelgeyi yeniden hatırlatmış Mehmet Şimşek. E, demek ki unutanlar oldu arada. <laughs> Yani aa, yeni bir şey değil. Yani işte aa, dikkat edelim, ağırlama giderleri, temsil giderleri, işte yeni bina yapım, işte araç kiralama, araç alımı falan filan. E, bu tarz şeylerle ilişkin zaten yani sürekli, e, böyle şeyler söyleniyor, yayınlanıyor ki dediğim gibi iki bin birde yayınlanmış, iki bin yirmi birde yayınlanmış, iki bin yirmi birden beri, e, kamu giderlerindeki artış ortada, bütçe açığı ortada. iki bin yirmi birde yayınlandığında, e, ne oldu da uygulanmadı? iki bin yirmi üçte yayınlandığında ne oldu, ne olacak da uygulanacak? Tabii ki bunların hepsi soru işareti. A, tabii öte yandan
O zaman bu iç soğutma şeysi o zaman. Mehmet Şimşek bunu böyle salmış ki sosyal medyaya bak sakin olun aman kamuda da olacak diye.
E, evet işte haberler haberler. Hani işte bizim belki konuşmamız için belki şeyler. Çünkü bu kamuda tasarruf muhabbeti, eee, böyle genelgeyle falan filan olmaz. Yani kam-, kamuda tasarruf olacaksa kardeşim kamu harcamalarının düşürülmesi lazım. Şu an Türkiye'nin kamu harcamasını düşürmek gibi bir durumu vesairesi yok. Zaten ciddi anlamda bir, e, memur zammı vesaire de oldu ki dediğim gibi o zamlar erise bile nihayetinde bu zamlar vesaireler yaşandı. E, ama, e, burada herhangi bir yani o temsil ağırlama giderinden vesaireden ne olacak? Yani bunlardan ne kadar tasarruf edebilirsiniz? Kaldı ki, e, bugün işte, e, Türkiye Uzay Ajansı'ndan bir arkadaş, e, yazmış işte zamanında ki çoğu kamu kurumunda bu böyledir bu arada. Ya gerçekten ihtiyaç olan yerlere araç alınmaz, tamam mı? Gerçekten ihtiyaç olan yerlere bir şeyler yapılmaz. Yok yöneticinin arabası beyazdı, işte siyahını istedi. Ee, yok işte yeni yönetici geldi, takımını değiştirecek. Odanın, odanın, odaya işte yeni yönetici takımı alacak. Yok yeni kaymakam geldi, şu olacak, bu olacak. Zaten bu arada kamu kurumlarında doğru dürüst hani işin kendisiyle ilgili bir türlü para harcanmıyor, <laughs> tamam mı? Hani ve bir sürü emek, zaman, şu bu falan kamu kurumlarında heba ediliyor. Yani atıyorum işte, e, şey yapacaksınız, işte kurumları ziyarete gideceksiniz ya da işte bir şeyi bir yerde tamir edeceksiniz. Şu, onlar için gerekli araçlar için ödenek zor çıkartılır.
İşte yönetici araçları için falan filan daha çok ödenek çıkartılır. Çünkü e, nihayetinde tüm harcamalar o yöneticinin elinden geçiyor. Ki ben işte biliyorsunuz üniversitelerde çalışıyoruz. Üniversitelerde de durum böyledir, tamam mı? Doğru dürüst kimsenin, e, işte bilgisayarı yok, e, ama işte diyorlar ki online eğitim yapacaksınız. Doğru dürüst okulda alet edevat yok. İşte yazıcı almak istersiniz, yazıcı yok, bilmem ne yok falan. Yani bir sürü problem. Yani bu tasarruf genelgesinin bir anlamı yok.
Olması gereken, harcanması gereken harcanmıyor. Harcanmaması işte ejder meyveli smoothie de mi yok diye böyle izleyicimiz şey yapmış.
Tabii.
Ejder meyveli smoothie de mesela evet doğru söylüyor. Az önce Kıvanç Bey yazmış. Ya bu hani sırf aa bak biz de tasarruf ediyoruz demek için, yoksa kalem kalem şunda şunda tasarruf edeceğiz diye yazılırdı.
Hiçbir plan yok.
Yazın mesela değil mi?
Tabii canım.
Der ki sarayda şu kadar şu kadar odayı kullanıma kapatıyoruz mesela, kullanılmayan atıyorum. İşte Cumhurbaşkanlığı uçaklarından ikisini bilmem ne satışa çıkartıyoruz falan yani.
Ya Ankara'da o kadar fazla plaza var ki işte kamu kurumlarının işte kiracı olarak bulunduğu ve gidiyorlar o plaz-, plazaları, e, önce işte restore ediyorlar, sonra tefriş ediyorlar vesaire. Yani bir sürü para harcanıyor ve nihayetinde işte görüyorsunuz işte T İ B'in binası bilmem kaç katlı, bilmem ne müdürlüğünün binası bilmem kaç katlı, bilmem ner, kim bir yerde yeni bina tutmuş falan. Hep böyle haberler, e, görüyorsunuzdur. E işte bunların hepsi aslında, e, tasarruf edilmesi gereken şeyler ve bir plan dahilinde yapılması gereken şeyler. İşte giderleri kısmakla ilgili bir durum. Yani bizim şu an hükümetin bakış açısı, geçen programda demiştik ya, hep kamu, e, gelirlerini artırmaya yönelik. Bu vergi artışları onun için, e, zaten gündeme geliyor. Giderleri kısmaya yönelik bir şey yapılması lazım diyoruz. Orada da Mehmet Şimşek'in gücü demek ki şeye yetiyor ancak. İşte iki bin yirmi bir yılında yayınlanan bir genelgeyi tekrar hatırlatmaya yetiyor büyük ihtimalle. Tabii kamu kurumları nihayetinde bu hatırlatmalar neticesinde ya kendilerine ufak tefek çeki düzen vereceklerdir ama sonuçta onların da elinde somut bir plan falan olmadığı için yani çok bireysel inisiyatife bağlı. Yani kim, hangi kurum ne için tasarruf yapar, ne için yapmaz belli değil nihayetinde. Normalde, e, denir ki merkez teşkilatı için şu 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 önlemler alınacak, taşra teşkilatlarındaki şu şu kurumlar için şu önlemler alınacak vesaire.
Hı.
Hiçbir şey yok ortada. Sadece bir Cumhurbaşkanı'nın iki bin yirmi birde yaptığı bir wishful thinking mi denir yoksa bir gaz alma operasyonu mu denir, o var ortada.
Şimdi peki ne diyorsun bu son vergilere? Önce K D V'ye geldi. İşte temizlik ürünleri, şu, bu, telefon, M T V'ye iki kere ödenecek. Deprem deniyor. Tabii hükümete son zaman deprem yüzünden. Niye? A, deprem olduğu için. Bu arada şu da, e, <chuckles> M T V iki kere ödenecek diye bunun yasası geldi ya meclise.
Hı hı.
Ee, mesela C-, yani muhalefet maşallah bunun oylamasına katılmamış bak. C H P'lilerin altmış dokuzu katılmamış. İYİ Partilerin yirmi ikisi katılmamış. Yani hani Kardeşim biz orada olsak bir şey değişmeyecekti. Gene de geçecek. Bir tanesi de herhalde C H P'lilerin yanlışlıkla evet kabul oyu vermiş buna. Hani ulan, yanlışlıkladır herhalde yani.
<laughs>
Ya biz orada olsak da geçecek. İyi de kardeşim bari bir mücadelesini verin, bir şey yapın. Yani olmaz ki bak bugün daha bir açıklama yayınladı şimdi. Eee, C H P il ve ilçe örgütleri işte canımıza tak etti diyorlar. Basın açıklaması yapıyoruz. Halkın derdi sarayın derdi olmuyor demişler işte. Nasıl olsun diyor. İşte beşli çeteler falan böyle bir basın açıklaması. Ahmet Davutoğlu da altılı masayı acil toplantıya çağırmış falan ama e, yani muhalefetten de bir şey yok. E, vatandaş yalnız hissediyor kendisini. Neyse yani hepsini bir değerlendirir misin? Ne olacak bu Ö T V, K D V yani ne yapacağız? Nasıl yaşayacağız?
Ya şimdi, e, buna birkaç açıdan yaklaşmak lazım. Bir, hakikaten işin hukuki tarafına bir eğilmek lazım ve bizim yönetim biçimimiz tarafına. Yani vergiler tamam, işte meclis tarafından belli kararlar alındı, artırıldı vesaire ama o kararların yanında Cumhurbaşkanlığına da e, çok büyük yetkiler verildi bu e, vergi gelirlerini artırma noktasında. Yani meclis temel aslında kuruluş amaçlarından biri olan vergi salmak konusundaki neredeyse tüm haklarını Cumhurbaşkanı Erdoğan'a devretti. Ee, yani şimdi meclis Ekim'e kadar, yanlış hatırlamıyorsam on Ekim'e kadar mı ne kapalı kalacak ya da bir Ekim'e kadar mıydı hatırlamıyorum ama kapalı kalacak. Tatile girdi meclis. Ee, bu sürede yeni vergilerin hepsini işte doğrudan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından çıkartılacak. Yani bu işin en vahim yanı. E, ikinci kısım tabii bununla bağlı olarak işte muhalefet partilerinin vesairenin, e, işte hem İYİ Parti, C H P tabii başta olmak üzere diğer muhalif partilerin de bu oylamaya katılmaması vesaire bir şeyi değiştirir mi? Tabii ki değiştirmez ama nihayetinde e, hep şeyi söylüyoruz ya, işte biz e, görece işte şey, e, hükümetin bazı icraatlarını eleştiren, hatta muhalif olarak adlandırılan insanlar olarak yani siyaset kurumunun biraz daha öncü rol oynaması, işte biz söylediğimizde tehlikeli olabilecek, e, şeylerin aslında muhalefet kurumu tarafından, siyasi partiler tarafından söylenmesini savunuyoruz ki bizim de önümüzde biraz yol açılsın, e, hangi konuya ne kadar eğileceğimiz konusunda. Fakat o konuda bir gelişme yok. O, orada bir sıkıntı var. E, C H P'nin yaptığı basın açıklamasının da ya benim nezdimde hiçbir anlamı yok. Belki, e, katılmak isteyen insanlar olur ama daha ki, yani muhalif, e, anlayışı, siyaseti öylesine öldürdüler ki bu seçim sonrasında yaşanan tartışmalar ve işte dağınık görüntüyle birlikte yani ve hiçbir neredeyse öz eleştiri yapılamaması ne İYİ Parti tarafında ne C H P tarafında, e, zaten diğer o, e, daha düşük oy alan partiler zaten hani öz eleştiriyi vesaire geçtim. Onlar zaten sanki iktidar olmuş gibi hayatlarına devam ediyorlar. E, burada bir toplumsal, e, uyanış, işte toplumsal duruş gerçekleştirmek vesaire artık bu tarz şeylerle pek mümkün değil gibi duruyor. E, onun için çok bir anlamı yok. E, maliye tarafına bakarsak, heh, buyur bir şey soracağım.
Hı. Evet evet, yo devam et sen.
Ya işin maliye tarafına bakarsak da mesela şimdi bu Ö T V zamları neticesinde bu gelen M T V vesaire de dahil olmak üzere son zamlar neticesinde ya en azından yüzde üç, e, bir gelecek ayın enflasyonuna zaten etkisi olacak. Tamam mı bu durumun? Şimdi bu ve biraz önce eylem yapıyordu ya şeyler, sen göstermiştin ben yayına katılmadan önce lojistikçiler.
Hı hı.
Yanlış, e, bilmiyorsam uzmanlık alanım değil ama bu işte gıda, sebze, meyve vesaire bu gıda enflasyonunun içerisinde lojistiğin payı gerçekten çok yüksek. Yani kimi ürünlerde vesaire yüzde otuzdan fazla sırf lojistik maliyeti var. Yüzde otuzdan fazla. Hani diyoruz ya işte tarlada beş lira, e, işte markette on beş lira. O marketteki on beş liranın beş lirası zaten otomatik olarak direkt lojistik giderlerine harcanıyormuş. Yani büyük bir kısmı için böyle. E şimdi burada gıda enflasyonu şu bu falan filan da artacak nihayetinde. Onların da dolaylı etkilerini vesaire hesaplayınca enflasyona ciddi bir yük, e, olacak ve zaten bizim aldığımız maaşların da hali ortada. Onlar eriyecek. Bu ekstra vergiler konusunda belki şeye değinilebilir. Yani, e, ya şey çok komik tabii ama belki böyle, e, nasıl söylesem ya vergi a, salma konusu, e, belki şey değil. Hani insanların zihninde ya işte bu çok bizi kötü etkiliyor vesaire falan filan de-, deniyor.
Hı.
Ya bir yandan da şöyle düşünmek lazım. Hatta burada da bir yanlış anlaşılmayı düzelteyim. Geçen bir programda, e, şey demiştim. E, yani seçimi muhalefette kazansaydı vergilerin artırılması gerekiyordu demiştim.
Hı hı.
Arkadaş da şey olarak anlamış. Muhalefet de bundan farklı bir şey yapmazdı. Hani konuşmanın geneli ama o çerçevede değildi. Muhalefet farklı bir yöntemle vergileri artırabilir, farklı vergileri artırabilir, daha direkt vergileri artırıp dolaylı vergileri artırmayabilirdi vesaire demiştim. Ee, o yanlış anlamayı düzeltmek için, e, aslında arada onu şey yaptım. Ee, burada da şöyle bir şey var. Şimdi bu direkt vergilerin artırılması konusu biraz, e, bizim kalkınma şeyimizle, desenimizle biraz ilgili. Mesela diyorlar ya hep işte ver, şeyler faizleri çok artıramıyoruz işte çünkü tri-, ticari krediler düşecek falan. Mesela son zamanlarda şöyle bir şey oldu. Kı-, ticari kredilerin oranı hala çok düşük yani artmıyor bir türlü bankaların verdiği ticari kredilerin oranı. İşte bankalara ufak ufak baskılar yapmaya başladılar işte tri-, ticari kredileri artırın vesaire diye. Ya direkt vergileri artırmamak da biraz bununla ilgili. Tamam mı? Çünkü direkt vergiler aslında, e, iş dünyasına güya bir, e, yük getiriyormuş gibi oluyor ilk başta. Halbuki o yük yani bir başta biner ama sonrasında zaten o bir dengeye oturur. Orada en ufak bir zaman kaybını bile göze almıyorlar. E, bir de belki şeye değinilebilir, e, burada çok kısaca. Gelecek hafta biliyorsunuz Merkez Bankası, e, gene bir faiz kararı açıklayacak. O faiz kararı ile ilgili.
Bu hafta bu perşembe değil mi? Bu perşembe.
Bu perşembe. Ha bu perşembe doğru.
Bu perşembe.
Bu perşembe. Üç gün sonra açıklayacak.
Bu perşembe. Abdülkadir Selvi de yazmış orada ne olacağını.
Söyleyeceğim ben sana şimdi sen.
O, tamamdır. Orada şimdi şöyle bir şey var. Biz, e, ya geçen faiz artırımından önce işte yüzde yirmi beş piyasa beklentisi vardı. Ben yüzde otuz beş olmalı ama bunlar en fazla yüzde on beş yaparlar diyordum. Sanırım Cumhurbaşkanı Erdoğan faizlerin, ya politika faizinin yüzde on beşe çıkarılması konusuna çok öfkelenmiş, sinirlenmiş ve kızmış aslında. Ee, biraz da Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan'ı anladığım kadarıyla yormuş bu şeyden ötürü. Ee, şimdi de piyasalarda yine bir beş yüz baz puan, yani yüzde beşlik bir faiz artırımı beklentisi var. yüzde yirmiye doğru çıkarma.
Selvi öyle yazmış. Evet, tam ben de yazıda o kısma bakıyordum. Evet, beş yüz baz puan demiş.
Evet. Öyle bir beklenti var ama bence Er-, Erdoğan'ın korkusundan veya işte Erdoğan en azından doğrudan direkt müdahale edip hani bu kadar artırım yapmaya izin vermeyebilir. Ben orada biraz daha bu işin yarısı, hani iki buçuk şey, yüzde iki buçuk ya da işte iki yüz elli baz puanlık bir artış görebiliriz diye düşünüyorum. Bu da tabii ki, e, şimdi yirmi altılarda vesaire dolaşıyor ya dolar, hani bir şey var.
Hı.
Gene böyle bir yeni bir raya oturdu gibi. Burada tabii buraya nasıl oturdu, işte acaba piyasaya dolar satmıyorlar mı vesaire falan filan diye düşünürken, e, şeyi fark ettim. Bence burada da başka bir çeşit yöntemlerle müdahale ediyorlar. Bunu nasıl yaptıklarını henüz anlamadım ama müdahale ediyorlar.
Hı.
Yani çünkü orada daha fazla bir artış görebilirdik bence. Eğer, e, hakikaten beş yüz baz puan gelmezse bu hafta faiz artışı, iki yüz elli baz puan gelirse de dolarda yeniden böyle bir ufak atak diyebileceğimiz yukarı doğru bir yönlenme görebiliriz gibi duruyor.
E, abi peki ne olacak? Yani hani Mehmet Şimşek'ten Erdoğan'ın beklentisi gelmesi, işleri düzeltmesi, e, yerel seçime kadar iyimser bir havanın oluşması falandı beklenti. Yani ama hani bir yandan da anladığım kadarıyla bunun olması da imkansız. Öyle an-, batığız herhalde. Bayağı batık olduğunu, yani nasıl olacak bu iş?
Ya şöyle, Türkiye uzun yıllardır zaten çok ciddi cari açık ve bütçe açıklarıyla boğuşuyor ama hiç bu kadar ağırlaşmamıştı, e, şey, bu sıkıntı. E, uzun zamandır dediğin gibi hani batık demeyelim ama ülkeler nasıl batar nasıl çıkar o tar- tartışma konusu ama işte kriz var. Yani bayağı bildiğiniz dümdüz krizdeyiz ve bu krizi, e, Erdoğan aslında sadece şey, şey istiyor, yönlendirmek istiyor, yönetmek istemiyor. Hani kriz yönetimi değil, krizi yönlendireyim işte. Bir o kesimin üzerine bineyim, bir bu kesim, işte ihracatçıya bineyim, e, dolarının yüzde kaçını bana versin. Şimdi işte tüketiciye doğru bineyim. Ama bunların hepsi dolaylı olarak işte ücretli çalışan, sabit gelirle çalışan kesimi etkiliyor. Yani kime yönelirsen yönel, en son, e, trenin son vagonunda biz varız. Şimdi öyle olunca, e, Erdoğan tabii ras-, Mehmet Şimşek'i getirdi ve dedi ki biz Mehmet Şimşek'in yapacaklarını kabullendik. Hani kabul ettik, beraber çalışacağız falan demedi. Kabullendik dedi. Bu bir cepte. Ve bu açıklamadan aslında şunu anlamak lazım. Mehmet Şimşek bir şeyler yapmaya çalışacak. Bu arada Mehmet Şimşek'in yaptıkları mükemmel, işte akıl dolu vesaire olduğundan falan demiyorum işte. Normal, düz <laughs> ekonomist, işte düz finansçı gibi bir şeyler yapmaya çalışacak. Ama Yapacağı şey, yapması gereken şey onsa Erdoğan bunun ancak birine izin verecek. Yani rasyonellik bir ayrı bir patikaya oturacak bu yapılacak işler listesi. Ama orada en irrasyonel pozisyon neyse hep orada tutunacak Erdoğan. Yani faizi hiç artırmama noktasından tamam artıralım noktasına gelecek ama yüzde on beşe bile çıkardığımızda enflasyonun şu seviyelerde olduğu bir ülkede ama çok artırdınız diyecek. En fazla yüzde on yapmalıydınız diyecek. Yani Erdoğan'ın onun için yani en, e, alı-, alınabilecek pozisyonlardan en irrasyoneli.
Yani onun için bu süreç de uza uzayıp daha da acılı bir hâle mi gelecek Türkçesi? Yani birden bire yüzde kırka çekselerdi lak diye ya da işte yirmi yirmi kırk yapsalardı, işte böyle bir altı ay falan sarsılıp işte yavaş yavaş yerine oturacaktı. Şimdi iş uzayıp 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 ya anladığım kadarıyla işte şimdi gidecek Suudi Arabistan'dan Birleşik Arap Emirlikleri'nden hemen yatırım, para getirin bize falan deyip öyle işi toparlamak istiyor. Öyle kotaracağını düşünüyor anladığım kadarıyla.
Ya işte orada şöyle bir plan var anladığım kadarıyla. Ya biz işte bir şekilde yurt dışından parayı bulursak o süreçte de hani birkaç tane daha gene böyle yapısal reformdu, şuydu buydu bir şeyler yaparız. İşte dönüştürmeye çalışırız, e, ekonominin üretim desenini bilmem neyini kurtarırız ama tabii otuz milyar dolarlar falan bir para değil. Yani Türkiye'nin hakikaten ya önündeki zaten ikinci çeyrekteki dış borç ödemelerine falan baktığınızda iki yüz küsür milyar dolar civarında zaten kendi borç ödemesi var yani. Hani bu otuzlar bilmem neler bir şey değil ki. Kaldı ki ben sene başında turizm gelirleri geçen senekine benzer bir şekilde beklenenden biraz yukarıda gelebilir gibi düşünüyordum ama anladığım kadarıyla Türkiye'deki enflasyon hakikaten, e, bu turizm sektöründeki enflasyon, yani, e, Türk vatandaşlarına yansıyan enflasyon yurt dışı satışları vesaireleri de etkilemiş belli ki. Turizm geliri de o kadar beklendiğinden yüksek olmayacak en azından. E, yani oradan büyük büyük paralar gelmeyecek. İşte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar buradan otuz gelse, I M F'ten işte bir üç beş destek alınsa on beş yirmi oradan gelse falan filan. Bunların hepsini bir araya kattığınızda bile Eylül-Ekim aylarında yaşayacağımız sıkıntılar şimdiden gözüküyor ve faiz, e, politikası da böyle devam ettiği sürece zaten o sıkıntılar işte geliyor. Yani adım adım geliyor, tamam mı? İşte büyük ihtimal işte otuzları bilmem neleri falan filan zorlayınca dolar yeniden başka bir patika değişikliğine mi gidecekler, ne yapacaklar belli değil ama bizim varacağımız yer orası gibi gözüküyor.
Anladım. Eee, var mı hocam eklemek istediğin başka bir şey?
Yok, şöyle bir notlarıma baktım. Erdoğan konusunun ö-, önemliydi böyle. Onu söylememiz iyi oldu. Son bir şeyi belki vurgulayabiliriz. Ya bu hep Batı'yla yakınlaşma, işte Batı'yla olma, işte Avrupa Birliği, NATO hamleleri vesaire onları konuşuyoruz ya.
Evet.
Burada sadece dikkatimi çeken şey şey oluyor. Yani Türkiye nihayetinde güvenlik politikaları ve bazı ticari politikalar üzerinden, e, Batı'yla yakınlaşmaya çalışıyor. E, aklıma hep şey geliyor yani Batı'nın işte teknolojisini alalım da hani, e, ahlakını almayalım.
Tam tersini almamız lazımdı.
Evet, Batı'nın tek ekran gitti gibi oldu, kusura bakmayın. Aynen, teknolojisini alalım, ahlakını almayalım muhabbeti geliyor ama, eee, bu sefer daha bence dürüst davranıyoruz.
Yok.
Böyle teknoloji falan filan gibi şeyleri aracı kılmıyoruz. Biz doğrudan Batı'nın parasını istiyoruz kardeşim biz. Bize <laughs> teknoloji verin de ya üretip para kazanalım falan yerine kardeşim bize para verin hani noktasına gelmişiz.
<laughs> Evet. Para ver, para. Para verin.
En azından bir dürüstlük, eee, o nişanesi olarak karşımızda duruyor şimdilik. <chuckles>
Enes Hocam sağ olasın, teşekkürler. Zaten faiz kararı falan gelir, gene konuşuruz.
Konuşuruz, iyi yayınlar.
Eyvallah, sağ olasın. Şimdi Nefise Aydın diyorsunuz ki kirazın kilosunu en kalitelisini yirmi beşten verebiliyoruz. Burada işçiler her şey artıyor diye, e, günlüğüne dört yüz istiyor. Geçen yılın iki buçuk katı. E tabii işçi de aç kalıyor, ne yapsın? Yani. E, Mehmet diyor ki kardeşim sanayi çökmüş, işçi çıkarıyorlar. Turizm de bitik. E,